Ee, peygamberlere Cenab-ı Allah gaybla ilgili bilgi veriyor.
Evet.
Gaybı bildiriyor peygamberler. Allah'ın bildirmesiyle.
Evet hocam.
Peygamberlerin bildirdiği gayb haberlerini bildir.
Tamam inşallah hocam.
İnşallah.
Ee, okuyorum hocam inşallah.
Evet.
Şeytandan Allah'a sığınırım. O gaybı bilendir. Kendi gaybını inşallah görülmez bilgi hazinesini kimseye açık tutmaz. Ancak elçileri içinde razı olduğu seçtikleri kimseler başka.
Tamam. Demek ki gaybı bildiriyor Cenab-ı Allah.
Evet. İnşallah.
BAYRAKTAR Bayraklı Hoca ne diyor? Gayb bilinmez diyor.
Bilinmez, evet.
E Allah bildiriyorum diyor.
Evet.
Niye okumuyor acaba bunu ya? Bu, bu ayeti okumadan. Bana göstersin, ayet göstersin profesör.
Evet.
E al işte, yani al demeyeyim de açık.
Evet. İnşallah hocam.
İnşallah, evet.
Allah sizi gayb üzerine muttali kılacak değildir. Ama Allah elçilerinden dilediğini seçer. Öyleyse siz de Allah'a ve elçilerine iman edin. Eğer iman eder ve sakınırsanız sizin için büyük bir ecir vardır. Ali İmran yüz yetmiş dokuz.
İnşallah.
Şimdi peygamberlere bildirilen gayb haberleri var. Aynısı da çıkmış.
Evet hocam.
Hazreti Yusuf'ta da var.
Evet hocam.
Peygamberimize de var. Onlardan örnekler var.
Okuyorum hocam inşallah. Hazreti İsa'dan e, şeytandan Allah'a sığınırız. Yediklerinizi ve biriktirdiklerinizi size haber veririm. Şüphesiz eğer inanmışsanız bunda sizin için kesin bir ayet vardır Hazreti İsa'dan.
E şimdi bu gayb bilgisi.
Evet. Evet.
Gayb bilgisi bak, adamın evindeki yiyeceği ve biriktirdiğini, gizli olan bir şeyi, gayb olan bir bilgiyi bildiriyor.
Evet hocam.
Evet, Hazreti İsa Aleyhisselam. Evet.
Hazreti Yusuf dedi ki size rızıklanacağınız bir yemek gelecek olsa ben mutlaka size daha gelmeden önce onun ne olduğunu haber veririm. Bu Rabbimin bana öğrettiklerindendir.
E bu gayb bilgisi değil mi?
Tabii.
Evet inşallah.
Olmadan önce, bak yemek oraya gelmeden önce yemeğin ne olduğunu söylüyor. Gayb bilgisidir bu.
Maşallah.
Evet hocam. Peygamberimiz de var hocam. E, sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an'dan inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Hani peygamber eşlerinden bazılarına gizli bir söz söylemişti. Derken o eşlerinden biri bunu haber verip Allah da ona bunu açığa vurunca o da bir kısmını açıklamış, bir kısmını söylemekten vazgeçmişti. Sonunda haberi verince eşi demişti ki bunu sana kim haber verdi? O da bana bilen her şeyden haberdar olan Allah haber verdi demişti. Tahrim suresi üç inşallah.
Yani bu da gayb bilgisidir.
Evet hocam inşallah.
İnşallah.
Ee, ileride olacak savaşı ve neticesini belirtiyor Peygamberimiz.
Söylüyorum hocam inşallah.
Yıllar sonra olacak savaşı ve neticesini açık açık söylüyor.
Evet.
Gayb bilgisidir bu.
Evet hocam.
Allah'ın bildirmesine bildirmiştir. Evet.
İnşallah.
Söyle.
Okuyorum hocam inşallah. Buluyorum. Hazırlıyorum hocam inşallah.
Hazreti İsa Aleyhisselam'a da hocam Kur'an'da Saf suresi altıncı ayette şeytanın Allah'a sınırım. Benden sonra ismi Ahmet olan bir elçinin de müjdeleyicisiyim diyor.
E bu gayb bilgisi
Evet.
Evet inşallah.
değil mi? Yüzlerce sene sonra, kendinden yüzlerce sene sonra gelecek peygamberin ismini veriyor, ismiyle söylüyor.
Evet. Evet inşallah.
E bu gayb bilgisi değil mi?
Gayet inşallah.
Evet.
İnşallah.
Oktar hocam bekleyelim, ne diyorsun?
Hemen buluyorum hocam inşallah.
Başka ayetlerde de hocam şeytandan Allah'a sığınırım. Bu sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir diyor ayet açık olarak.
Bir daha oku, hangi ayette olduğunu söyle.
Yusuf suresi yüz ikinci ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Bu sana ey Muhammed vahyettiğimiz gayb haberlerindendir.
Ha, gayb haberi.
Evet.
E hani bildir, bilemiyordu peygamberler gaybı? Değil mi?
Tabii.
E biliyormuş demek ki.
Evet.
Allah'ın bildirmesinden biliyor. Ya durup durup bunu yapıyor. Çıkıyorlar televizyonlara.
İnşallah.
Habertürk'te mesela, çünkü geniş kitleye. Böyle bir ayet yoktur diyor. Gayb bilinmez diyor. Şimdi o şekliyle de kalıyor.
Evet, inşallah.
Biz cevap vermesek
Evet hocam.
haklı olduğunu etrafa yayacak.
Tabii.
Değil mi? Ha bir de diyor ki varsa ayet göstertin diyor, söyleyin diyor. Allah Allah. İnanılır gibi değil. E tabii ki ayet var.
Evet hocam.
İnşallah.
Değil mi?
Evet. Okuyayım mı?
Ha, evet oku.
E, Rum suresi. Elif, şeytandan Allah'a sığınırım. Elif, Lam, Mim. Rum orduları yenilgiye uğradı. Yakın bir yerde. Ama onlar yenilgilerinden sonra yeneceklerdir. Birkaç yıl içinde. Bundan önce de sonra da emir Allah'ındır. Ve o gün müminler sevineceklerdir. Allah'ın yardımıyla o dilediğine yardım eder, o güçlü ve üstün olandır, esirgeyendir.
Şimdi kardeşim bu çok kapsamlı gayb haberi değil mi?
Evet.
Tabii.
Evet.
Bak, tekli sayılarda olan bir zaman içerisinde, birkaç yıl içerisinde e, galip gelecek diyor. Ordunun galip geleceğini söylüyor değil mi?
Evet hocam.
Dünyanın en alçak yerinde diyor. Mevkiyi de söylüyor. Alçak yerinde diyor. Değil mi?
Evet.
Ve sevineceksiniz diyor arkasından. E tamamı oluyor. dokuz yıl sonra değil mi?
Evet hocam inşallah.
dokuz yıl. Bak dokuz yıl sonraki olacak olayı, savaşın sonucunu Peygamberimiz bildiriyor ve doğru söylüyor. Ve dediği yerde, dediği mevkide, dünyanın en alçak yerinde
Evet.
savaş aynen dendiği gibi neticeleniyor. Ve Müslümanlara seviniyorlar.
Evet hocam. Evet.
İşte bu gayb haberidir.
İnşallah hocam.
Bayraktar bayrakların bundan haberi yok mu hocam? Bu ayetlerde.
Hocam duymuştur herhalde şu anda. Yani sizin iki gündür anlatımlarınız inşallah.
Allah Allah, Allah Allah.
İnşallah.
Çok ilginç dünya ya maşallah.
Evet, maşallah.
<laughs> Mucize bunlar yani. Evet.